Ali Rıza, hani sana bir gün demiştim ya. Bir gün herkes kaybeder diye. O gün
Senaristler neden sezon finalini beklemeden bu vedaları getiriyor? Yeni bir karakter mi geliyor? Apo sezon finalinde nasıl bir hesaplaşmaya hazırlanıyor? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Işıl'ı artık istemeyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Bu hafta işler fena halde karıştı. Daha önceki videolarımızda söylemiştik ya hani diziden iki oyuncu veda edecek diye. İşte o karakterler Metehan ve Mary'di. Herkes sezon finalinde ayrılırlar diye beklerken senaristler yine yapacağını yaptı ve izleyiciyi ters köşeye yatırdı. Ama durun, şok etkisi burada bitmiyor. Herkes Metehan'ın dramatik bir olayla diziden çıkacağını sanıyordu ama yeni fragmanda hop, karşımızda sapasağlam duruyor. Yani ölüm sahnesi değilmiş gibi duruyor. Açıkçası bizce de ölmesine hiç gerek yoktu zaten. Mary'e gelirsek, Mustafa ile yaşadığı sorunlar artık iyice büyüdü. O da evden ayrılmak zorunda kalacak gibi. Ama asıl gelmek istediğimiz yere, yani Işıl'a gelirsek, hazır olun dostlar, onun da ipi çekiliyor. Sezon finali yaklaşırken Işıl için çanlar çalıyor. Ama Işıl hemen gitmeyecek, üzgünüz. Onu final bölümüne kadar bol bol görmeye devam edeceğiz. Çünkü senaryo öyle bir noktaya gelecek ki finalde Apo adeta delirecek ve Işıl'a tüm oyunlarının hesabını fena soracak. Sizce yeni sezonda kimler diziden çıkmalı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.